Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından yaraları sarmaya devam ediyor. Deprem bölgesinde yüz binlerce kişiye sıcak yemek, ekmek, çorba ve su ikramında bulunan Antik Kapı, Defne'de yine Büyükşehir tarafından oluşturulan çadır kentin yanında kalıcı mutfak kurdu.
Abi şu bir tanesini elime verebilir misin? Kardeşim bir tanesini eline verdim, şöyle vereyim sana. Yok yok, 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 şey var.
Prefabrike mutfakta her gün üç çeşit olmak üzere on bin sıcak yemek verilirken beş binde kahvaltı servisi yapılacak.
En azından şunu yapmaya çalışıyoruz. Buradaki yapıyı kur, kurabiliriz, kuruyoruz.
Hı hı.
Her şeyle, personelin kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek altyapısıyla.
Hı hı.
Bu yapıyı kurduktan sonra e, AFAD ben bunu devralıyorum derse biz arkadaşlara teslim edip çıkacağız.
Hı.
Ama yok siz hizmete devam edin derse biz hizmete devam edeceğiz.
Ayrıca üç nokta yemek taşınan kalıcı mutfakta beş aşçı ve on personel görev yapıyor.
E, yemek programı, yiyecek programı olarak, food programı olarak biz dünyada bütün böyle afetlere gidip yardım yapıyoruz ama hani buraya geldiğimizde biz, biz şaşırdık. Hani böyle bir hizmetin yerel bir e, belediye tarafından verilmiş olması.